Bugün Sivas yöresine ait kadayıflı divriği pilavı yapacağız. İlk önce pilavımı yapıyorum. Pilavı kavurduktan sonra 2,5 su bardağı su ekledikten sonra şekerini ve tuzunu atıp ağzını kapatıyorum. Pilav için kuzu eti kullandım. Bu yüzden direkt kavurma işlemine geçiyorum. Tuz ve karabiber ekleyip etimi güzelce kavuruyorum. Suyunu çekip dinlenmiş pilavıma karabiber, kuş üzümü, yeni bahar ve tarçın ekleyip karıştırıyorum. Karıştırdığım pilavın içine kavurmuş olduğum etleri döküyorum ve yeniden karıştırıyorum. Derin borcamın olmadığı için ben dikdörtgen borcam kullandım. İlk önce borcamı yağlıyorum ve şimdi de eritmiş olduğum tereyağını tel kadayıflarımın üzerine döküyorum. Borcamıma güzelce yerleştiriyorum. Daha sonra kadayıflarımın üstüne pilavımı döküyorum. Ve arta kalan kadayıfım ile de pilavların üstünü kapatıyorum. 200 derecelik fırına gönderiyorum. Kadayıflı divriği pilavımız hazır. Afiyet olsun.